Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte hazır yufka ile pastane lezzetlerini aratmayan çıtır börek yapımını göstereceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayalım. Vlog videolarının devamı için bu videoya 40 like bekliyorum. 40 like gelirse böyle değişik tarz videolarının devamı gelecek. O zaman hiç vakit kaybetmeden videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi size malzemeleri göstereceğim. Burada bir tane yufkamız var. Burada peynir ve maydanozumuz var. Tabii ki siz istediğiniz malzemeyi koyabilirsiniz. Biz peynir ve maydanoz koyuyoruz. Tepsimiz var. Burada yarım su bardağı yağ, 2 yemek kaşığı un. Bunu iyice karıştırıyorsunuz. Bu kıvama gelene kadar karıştırıyorsunuz. Malzemelerimizi şöyle bir daha detaylı bir şekilde göstereyim. O zaman yapım videosuna geçelim. Arkadaşlar şimdi yarım su bardağı yağ ve 2 yemek kaşığı un karıştırdığımızı bu yufkaya sürüyoruz. Her yerine sürmeye dikkat ediyoruz. Yapması 5 dakika. Tadı efsane. Tadım kısmını da izleyeceksiniz. Gerçi belki tadım kısmını izlemeyebilirsiniz. Belki tatmam. Çok güzel bence. Şöyle her yerine sürmeye dikkat ediyoruz. Şimdi yufkamızı katladık. Katlayınca da sürüyoruz her yerine. Katlayınca da her yerine iyicene sürüyoruz. Evet. Bu arada vlog videolarının devamı için bu videoyu sizlerden 150 görüntülenme, 40 like bekliyorum. Atarsınız, yaparsınız. Şimdi malzememizi koyuyoruz.
Biz peynir ve maydanoz koyuyoruz. Siz istediğinizi koyabilirsiniz. Malzeme illa biz böyle yaptık diye siz de böyle yapmanız gerekmiyor yani. Patates falan koyabilirsiniz. Hatta buna patatesi daha güzel olur bence. Eğer bu video 40 like gelirse patatesi geliyor be. Şimdi bunu katlıyoruz. Katlıyoruz. Güzelce ne katladık. Arkadaşlar şimdi katladığımız yufkayı istediğimiz boyutlarda kesiyoruz. Siz hangi boyutlarda istiyorsanız yaptığınız böreklerin hangi boyutlarda olmasını istiyorsanız o boyutlarda kesiyorsunuz. Ispanaklı da yapabilirsiniz bu arada. Ispanaklı da olur. Şimdi yaptığımız börekleri tepsiye yerleştiriyoruz. Tabi tepsimizi yerleştirmeden önce yağladık. Bunu da söyleyeyim. Tepsimizi yağlayıp da yerleştiriyoruz. Arkadaşlar şimdi hızlıca bir tane daha yufkadan aynısını yaptık. İki tane yufkadan bir tepsi çıkıyor. Bu arada tepsimizi ayçiçek yağı ile yağladık. Siz yağlı kağıtta koyabilirsiniz. Şimdi bunların üstüne yumurta sürmeye geçiyoruz. Geçelim. Arkadaşlar şimdi yumurta sürme kısmına geçtik. Yumurta sürüyoruz hepsine. Teker teker sürüyoruz. İki tane yufka ile bir tepsi çıkıyor. Yapması 5 dakika. Çıtırtısı efsane, lezzeti efsane. Çıtırtısı yan komşudan duyurulur. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yapmaya devam ediyoruz. Bir tane yumurtayla yapılıyor bununla, bunu söyleyeyim. Ya tabağa bir tane yumurta kırıyorsunuz. Onunla yani. Bir tane yumurtayla tamamı yumurtayla kaplanmış oluyor.
Şimdi bunu fırına koyacağız. Üstüne susam koyuyoruz. Tabii ki bu şart yani. Bu tercihe bağlı. Ya tabii aranızda susam sevmeyenler vardır ama böyle daha güzel yani. Susamla çok güzel. Tüm böreklerimizin üstüne susam koyuyoruz. Her yerine koyduk. Şimdi fırına koyuyoruz. Arkadaşlar böreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi çıtır çıtır. Şu an elim yandı, sıcak sıcak. Şimdi ısırıyorum. Çıtır çıtır. İçini şöyle göstereyim. İçi böyle. Gerçekten efsane. Peynir ve maydanoz harbiden efsane. Mis. Yapan herkese afiyet olsun. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla vlog videoları için kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.